Arkadaşlar merhaba, ben Berkant Yılmaz. Kanalımızın Atletli Teknoloji kısmına hoş geldiniz. Bu videomuzda iyi bir sistemin ve 60 Hz monitörü olanlar için hemen her oyunda geçerli bu. Neden dikey senkronizasyonu açmanız gerektiğini söyleyeceğim arkadaşlar. Önce biraz serbest gezinti yapalım. Çöle denk gelmişiz de kaydı şimdi yapabildim. Ekran kartı 145-150 Watt arası güç tüketimi yapıyor. Ama monitörüm 60 Hz olduğu için en fazla 60 FPS görüntü verebiliyor arkadaşlar. Fazlası fuzuli. Tabii şu an yayında aldığım için biraz daha düşük FPS var. Normalde burada 110 falan almam lazım. Ayarları da şöyle göstereyim arkadaşlar. Grafikler diyorum. Ön ayar ultra dediğim zaman zaten diğer hepsi ultra olarak geliyor. Video kısmında şu an çözünürlük ölçekleme de kapalı. Dikey senkronizasyon zaten kapalı şu an 60 FPS'ten fazla verdiği için. Dikey senkronizasyon arkadaşlar açıyorum. Ayarlara bakalım. 150 Watt güç tüketiyor. Grafik işlemcinin %100'ü kullanılıyor. 150 Watt güç tüketiyor. 150 Watt'ın üstünde güç tüketiyor sistem. Dikey senkronizasyonu açtım. Yani VSync diye de geçer arkadaşlar. Oyun eğer Türkçe değilse VSync. Space diyorum, kaydettim. Şu an sabit 60 FPS alıyorum. Dediğim gibi monitör 60 Hz olduğu için zaten 60 FPS'in üstünü gösteremez arkadaşlar. Ekran kartının %80'i kullanılıyor. 15 Watt şu an yayında tasarruf yapıyorum arkadaşlar. Yayın olmasa daha fazla farklı olacaktı. Bu şekilde. Videoyu açmışken de video kısa oldu. İsterseniz biraz Forza'yı oynayalım. Daha yeni yükledim. Ben bunu Xbox'ta oynadım arkadaşlar. Forza Horizon 4'ü bayağı bir oynadım. Forza Horizon 5'i de Xbox'ta oynadım arkadaşlar. Burada bir ödül panosu var. Onu alayım. Klavyeden oynuyorum arkadaşlar. Bir gamepad'den değil. Tabii klavye aslında biraz daha zor. Şurada bir pano daha var gösteriyor arkadaşlar. Oraya bir bakalım. Nerede pano gördüm. Buradan da panomuzu aldım. Bu hoş geldin paketinin arabası arkadaşlar. M5 hoş geldin paketi versiyonu. X5 aldık. Bu X5 arkadaşlar hoş geldin paketinden gelme bir araç.
Buradan devam edelim. Arkadaşlar bu kısmı bazı oyunları da oynamayı düşünüyorum. Mesela GTA 5, Red Dead Redemption 2 ikisini de zaten bitirmiştim. Konsolda bitirmiştim. Bunları da oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Şu an 10 watt, ha, tam 10 watt dedim, 28'e çıktı. İşlemciden bir 5-6 watt, ekran kartından da bir 20 watt tasarruf sağlıyorum arkadaşlar ve ömür olarak da tasarruf sağlıyorum. Sürekli %100'ü kullanılıyordu. Şu an %80'i kullanılıyor grafik işlemcinin. Boşu boşuna yani hiçbir faydası yok arkadaşlar. Daha 60 Hz monitörde daha fazla FPS almanın hiçbir faydası yok. O yüzden dikey eşitlemeyi açın. 9,5 kilometre kaldı, oraya doğru gidiyorum. Şu zıplama noktasına doğru. Uçma noktasına doğru. Buradan soldan giriyoruz herhalde. Burada ne yapalım? Kestirmeden çıkabilir miyim acaba? Buradan direkt kestirmeden çıkayım arkadaşlar. Araba nasıl olsa arazide de gidebiliyor. Yanında bir BP panosu daha var. 6,5 kilometre kaldı. Devam ediyoruz. Ben Xbox'ta oynadığım zaman Kovasenki'nin arabası Jesko'sunu almıştım arkadaşlar. Direkt onu aldığım zaman her şeyi hızlı ilgili her şeyi fullleyebiliyordum da şimdi oyuna yine başladığım için PC'de yeniden başladığım için çünkü hesabı da verdim. Biraz kullanmam gerekiyor. Şu BP panosu yukarıda mı acaba? Buradaki yukarıda mıydı? Bakalım şuradan. Fazla uçtuk ama. Evet. Sanki ortadaydı gibi ama. Değil arkadaşlar, aşağıda. Ben de sanki GTA'daki gibi dönecekmiş gibi diğer elle mouse'la etrafı çeviriyorum. Alışkanlık tabii arkadaşlar. Tamam, buradaki DP'yi de aldık. Buradan devam edelim. Yok. Ben yukarıdan yapacağım.
Forza Horizon 5 4'e göre şu büyük otobanı bayağı uzatmışlar arkadaşlar. Yani çok zorlamadan bayağı hızlı çıkılıyor. Coasting'i aldığınız zaman 480'e kaç 475'i falan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan dikkatsiz girdik. Hızı düşürmemiz lazım. Evet arkadaşlar, atlama yerine geldik. Ben burada Jesko'yla 700 metre mi ne uçmuştum konsolunu. Şimdi elimde bu var. Bir araba daha vardı. Onunla da deneyeceğim eğer. Bunda sıkıntı olursa. Bakalım arkadaşlar. Şimdi biraz uzamış şöyle. 20 metre için alamadık ama tam hızlı gidince de bu sefer arkasının üstüne düşüyor araba. Sayılmıyor arkadaşlar. 160'a geçtik, buradan sonra gazlayabiliriz. 1 metre farklı bir şey olmaz olmadı yani arkadaşlar.
Arkadaşlar bir daha deniyorum. Bu arada 18 wattlara kadar düştü işlemci kullanımı. İşlemcinin güç tüketimi. Bir daha deniyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Biraz yamuk gitti araba ama. Evet arkadaşlar, 3 yıldız almayı başardım. Bu videoluk da bu kadardı. Kanalın hem bu kısmının hem de spor kısmının devamı gelecek. Beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.